10. sınıf 2.TEMA kelimelerin ritmi gazelle devam ediyoruz gençlerim. Birinci yazılılarda yüzleri aldınız, yorumlarınızın hepsini okudum. İkinci yazılılarda da bu istikrarımız devam edecek biliyorsunuz ki. O yüzden konu anlatımlarımız gelecek. Siz yorumlar kısmına aslında hangi konuda olduğunuzu yazarsanız ben de çekerek ilerlemiş olacağım diyorum. Gazel bizim için çok önemli. Biraz sonra hem gazelin özelliklerini konuşacağız. Yanı sıra da gelebilecek gazelleri de konuşmuş olacağız sizlerle. Ama gazel dediğimiz zaman aklımıza ilk olarak Fuzuli geliyor. Ve Fuzuli şöyle diyor. Beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan, muradım şemi yanmaz mı? Biraz sonra bu beyitleri de konuşa konuşa ilerleyeceğiz. Ama ben şunu da söylemek istiyorum ki 10. sınıf edebiyatı çok önemli. Siz maarif modelsiniz biliyorsunuz ki. Kodlayarak öğretiyorum ben size ve bu kamp aslında kampımız da var. Edebiyat cepte kampımız ama burada sizinle ilgili olan yazarları da kodlayarak da gitmiş olacağız. O yüzden şu kampı bir öncesinde bitirmenizi isteyeceğim. Tamam mı? Aşağıda oynatma listesinde var. Edebiyat cepte bakın kodlayarak görsel hafıza teknikleriyle şöyle öğrendiğimiz aslında yazarlar bunlar ve bütün yazarlar sizin karşınıza biliyorsunuz ki yazılıda da çıkıyor. Eserleri çıkıyor. Bunların hepsini nasıl ezberleyeceksiniz? Tabii ki ezberlemeyeceksiniz. Ben hepsini kodladım. Listeyi bitireceksiniz. Sonrası zaten geliyor gençlerim. O zaman Edebiyat Cep'te zaten çok popüler biliyorsunuz ki. Etkileşimi de çok yüksek bu kampın. O yüzden siz de mutlaka şimdiden bitirin istiyorum. Gelsin bakalım ekranımız, bir gazeli konuşalım. Ne demek gazel? Bakın divan edebiyatı deyince aklınıza gazel gelsin. Aslında divan edebiyatı sanatçıların en çok kullandığı nazım şeklidir ve beyitle kurulur. Bir özelliklerini konuşacak olursak divan edebiyatının en çok kullanılan nazım şekillerindendir diyoruz. Fuzuli, Baki değil mi? Çok fazla kullanıyorlar. Nedim şarkı şairi olmasına karşın onun bile gazelleri vardır. Nazım birimi beyittir. Beyit ne demek hocam? İki tane dize olsun demektir gençlerim. İki tane dizeniz varsa beyittir. Yani şöyle diyorsunuz. Şu şekilde bir kafiyeli aslında diziliş görüyorsunuz. Bu nazım birimi olarak beyiti size göstermiş oluyor. Bunun adı beyit oluyor. Birim sayısı da aslında burada beyitlerde 5 ila 15 arasında değişir. Yani 5-15 beyit arasında değişen bir beyit sayısı görüyorsunuz. Beyitimizin ilk bölümüne, yani şu kısma doğma doğuş anlamına gelen matla diyoruz. Bakın hiç ezberle yapmayın. Kelimenin kökü nereden geliyor bir bunu konuşalım. Matla tulu'dan gelir. Doğma, doğuş anlamına gelir. Bakın gazelim doğdu artık. Ortaya çıktı, tamam mı? Matla başla gibi de düşünebilirsiniz. Aslında birkaç tane böyle şey yapalım.
Sizinle kodlama gidelim. Matla, başla, matla, tulu. Ben kelimenin kökünü de seviyorum hocam. Çünkü divan edebiyatında çok konuşacağız kelime köklerini. Burada doğrudan gazel demiş olacaksınız ve gazel olduğunu bir diğer anlama şeklimizde ne olacak? Bizim gazellerimizin ilk beyti AA şeklinde başlar. Kendi içinde kafiyelidir. Daha sonra BA ve CA şeklinde devam eder. Peki hocam ilk beyte matla dedim. Son beyte ne diyeceğim ben gazelde? Makta diyeceksiniz gençlerim. Bakın son beyt makta. Hocam niye makta? Makta kat etmek aslında. Kelimenin köküne inin, hadi beraber inelim. Kat ettim, kestim, bitirdim artık ben o gazeli. Makta, tamam mı? Bitirdim, sonlandırdım, nihayete erdirdim. Aslında şey de diyebilir misiniz? Makta nokta, makta nokta. Bakın noktayı koydunuz artık o gazele. Artık buna da ne diyeceksiniz? Son beyti diyeceksiniz. Peki bir gazelin içerisinde çok güzel beyitler var mıdır böyle? Elbette vardır. Biz buna beytül gazel diyeceğiz. En güzel beyit diyeceğiz. Sonra yek ahenk ve yek avaz. Burada biraz terimsel ilerlemiş olacağız. Yek ahenk ne demek hocam? Aralarında konu birliği bulunan gazellerdir. Mesela bir gazeli aldınız elinize ve gazel baştan sona bir sevgilinin güzelliğinden bahsediyorsam ona yek ahenk gazel diyeceksiniz. Çünkü konu birliği var artık. O gazelin içerisinde konular arasında bir birlik gördünüz. O zaman yek ahenk gazel demiş oldunuz gençlerim. Peki söyleyiş güzelliği olursa, yani aynı söyleyişe sahip o gazelin içerisindeki bütün beyitler dersem yek avaz diyeceksiniz. Bakın ezber yapmayın lütfen. Avaz zaten ne demek? Avazım çıktığı kadar bağırıyorum dersiniz ya. Avaz zaten söyleyiş demek, söyleme demek. Ya bir şey söylüyorum. O zaman her beyti aynı söyleyiş güzelliğindeyse biz buna ne diyoruz gençlerim? Yek avaz gazel diyoruz. Hatta şöyle de bir beyit vardır, bilirsiniz ya da bilmiyorsanız şu an duydunuz. Avazeyi bu aleme Davut gibi sal, baki kalan bu kubbede bir hoş sada imişler baki. Avaz yani söyleyişi bu aleme Davut peygamber. Davut peygamberin sesi çok güzelmiş. Sen de burada bir eser bırakabil, bu alemde bir sesin, bir sözün olsun diyor. Avaz yani o söyleyişi, o söyleyiş güzelliğini bırak diyor. Oradan da aklımızda kalabilir. Her beyti aynı söyleyiş güzelliğine sahip olan gazeller yek avaz gazeller. Bu böyle teknik meseleler de yazılarınızda nokta noktalı şeklinde çıkabiliyor. O yüzden ben hepsini anlatmak isterim. Peki musammat gazel ne demek hocam? Dize ortaları kafiyesi varsa musammat diyorsunuz. Yani aslında iç kafiye gibi de düşünebilirsiniz. Dize ortaları kafiyeli, ortadan ikiye bölünüp dörtlük yapılabilecek şekildeki gazellere de biz musammat gazel adını veriyoruz. Aşikane gazellerimiz var. Fuzuli'de o böyle Fuzuli'nin içli sesi var ya, biraz sonra bir Fuzuli gazeli zaten Şerh edeceğiz beraber. Aşkla ilgili her türlü acı, sıkıntı, mutluluk, içli duyguları görüyorsanız diyeceksiniz ki evet ya bu aşikane gazeldir. Yani daha böyle aşk göreceksiniz buradan. Acı göreceksiniz, sıkıntı göreceksiniz. Biraz daha Fuzuli'nin o içli sesini de aşikane gazellerde görmüş olacaksınız. Bir de bizim rindane gazellerimiz var. Burada biraz daha Baki. Baki biliyorsunuz din dışı konularda yazmıştır. Çünkü hayatı boyunca Şeyhülislam olmak istemiştir. Ancak Şeyhülislam olamadığı için din dışı konulara yönelmiş bir sanatçıdır Baki. O yüzden eğlence, yani rintlik. Rint demek o demek zaten. Eğlence ile ilgili düşünceler, dünyaya ve hayata artık aldırış etmiyoruz ve hayattan, yaşamaktan zevk alıyoruz. Gülüyoruz, eğleniyoruz, zevk alıyoruz bu dünyadan diyor rindane gazel sahipleri. Bizim edebiyatımızda ne diyeceksiniz? Baki diyeceksiniz. Rindane gazel deyince aklınıza Baki gelecek gençlerim. Bir de şuhane gazelimiz var. Burada artık Nedim'in gazelleri. Çünkü Nedim hep böyle güzel kadınlarla ve kızlarla ilgilenir ya. Sarışın kızlar. Hatta Nedim'i biz burada kodlarken Edebiyat Cep'te de sarışın kızlar bana el yapar, ben beğenirsem ona gel yaparım falan demiştik, hatırlıyor musunuz? O kodlamaya. Daha sanatçılara geçtiğimiz zaman da size de ekstra göstereyim ama bir bakabilirsiniz gençlerim. Dolayısıyla kadını ve aşkı anlatan gazellere biz şuhane gazel diyoruz. Şahane bir şekilde anlatıyor. Şuhane, şahane. Nedim'in gazelleri. Tabii Nedim daha çok şarkılarıyla ünlü ama gazel de yazdı, az önce konuşmuştuk. Peki hakimane gazel, bakın ezber yapmayın. Bir şeye aslında hikem de diyebilirsiniz. Hikemi tarz diye bir tarz vardır divan edebiyatında. Hikmetli söyleyişler. Daha böyle söyleyişte şey göreceksiniz. Düşünce, hayat dersi veren, öğretici ve veciz sözlü gazeller. Mesela Nabi. Biz zaten edebiyatımızda Nabi'de hikemi tarzı biliyoruz ki bu arada daha önce çıkmış bir sınav sorusudur Nabi'de hikemi tarz. O yüzden Nabi'nin gazelleri gibi, yani hayat dersi verecek, öğretici ve veciz söyleyişi özelliği olacak. Veciz sözleri göreceksiniz biraz daha. Daha böyle onlarda bir böyle atasözü tarzında bir öğüt alabildiğiniz gazeller olmuş olacak hakimane gazeller gençlerim. Gazelle ilgili teknik olarak bunları bilmeniz yeterli. Tabii ki yazılılarınızda bu şekilde teknik meseleler geliyor ama biraz daha özellikle bu maarif modeli sebebiyle o yaparak yaşayarak öğretme modeli geliyor değil mi? Ben de size yazılı soruları hazırlıyorum. Birebir aynıları da geliyor, biliyorum bunu da. Ne yapıyor? İşte gazeli veriyor, sizin bunu şerh etmenizi istiyor. Yani bir günümüz Türkçesine çevirebiliyor musunuz? Bir buna bakmak istiyor öğretmenleriniz de. Şimdi biz Fuzuli'nin az önce okuduğum gazelini bir konuşalım beraber. Şöyle diyor Fuzuli: beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan, muradım şemi yanmaz mı? Şimdi Yabancı kelimeler olabilir ama divan edebiyatında biraz böyle kelime haznemizi de geliştireceğiz. Ben size birkaç bilgi vereceğim. Mesela şem mum demek Farsça. Diyor ki sevgili beni canımdan usandırdı. Bana cefa çektirmekten usanmıyor mu? Felekler yandı ahımdan. Bakın mübalağa yapıyor. O kadar ah çektim ki gökyüzü yandı ama hala muradımın mumu yanmadı. Yani sevgili aşığa karşılık vermiyor. Divan edebiyatının en önemli özelliği budur zaten gençlerim. Divan edebiyatında aşık ve maşuk ilişkisi vardır. Aşık hep böyle maşuğun peşinde koşar. Ancak maşuk yani sevgili karşılık vermez, ona yüz vermez. İşte burada da sevgili Fuzuli'yi canından usandırdı ama ona cefa çektirmekten usanmıyor. Bunu söylüyor. Sonra şöyle geçiyor. Bir diğer beytinde şöyle diyor. Bakın bu beyit çıkabilir. Daha önce bir üniversite sınavında da çıkmış sınav sorusu olarak karşımıza geldi. Sizin de yazılınızda gelebilir. O yüzden ben bu gazeli birazcık böyle şerh ederek ilerleyeceğim. Şöyle der Fuzuli: kamu bimarına canan, devayı dert eder ihsan. Niçin kılmaz bana derman, beni bimar sanmaz mı? Bimar hasta demek. Şöyle kamu halk demek. Kamu bimarına canan, sevgilim bütün halka, halkın derdine derman oldu. Devayı dert etti onlara. Devayı dert eder ihsan kıldı onlara. Ama niçin kılmaz bana derman? Bana neden derman olmuyor? Beni bimar sanmıyor mu? Bimar hasta demek. Beni yoksa bimar sanmıyor mu? Herkesin hastalığına çare buldu ama sevgili bir tek benim hastalığıma çare bulmuyor. Demek ki sevgili beni hasta olarak da belki görmüyor diyor Fuzuli gençler. Dolayısıyla burada aslında böyle karşılık vermeyen sevgiliden de biraz da böyle bir üzüntü duyma, o durumdan hicap duyma durumu da var. Fuzuli bu arada hep böyle aşk acısı çekmeyi de ister. Dedik ya işte Fuzuli'nin gazellerinde zaten bu vardır. Aşk acısı çekecek ve aşk acısının da karşılıksız olması bu eserleri yazmasını sağlıyor. Çünkü karşılıklı olsa zaten bu eserler ortaya çıkmayacak. Aşk acısı sebebiyle bu eserler, bu gazeller ortaya çıktı diyor gençlerim. Şimdi gazellerde dedik ya divan edebiyatının en önemli nazım şekilleri gazellerdir ve gazel dediğimiz zaman evet ne anlatılır? Aşk, sevgili, sevgilinin yüz vermemesi anlatılır. Sevgili tasvir de edilir ve divan edebiyatındaki sevgili gerçekte gördüğünüz bir sevgili gibi değildir. Yani ete kemiğe bürünmüş bir sevgili yok. Biraz daha şairin muhayyilesinde yani hayal dünyasındaki sevgiliyi görüyorsunuz artık ki burada da öyle görüyoruz. Yani gerçekte bir sevgili görmüyorsunuz aslına bakarsanız. Divan edebiyatındaki sevgililer biraz böyleler. Ama sadece divan edebiyatını şu şekilde de yargılamamak lazım. Yani divan edebiyatı gazellerinde sadece aşk yoktur. Divan edebiyatından gerektiği yerde özellikle Nefi'nin gazel ve kasidelerinde görürsünüz bunu.
Hiciv de vardır. Mesela Nefi şöyle der: Tacu destar ile tefahür eden açamaz başını keli görünür. Ne demek istiyor? Tacı ve tahtıyla övünenler taçlarını çıkarıp halkın içine karışamazlar. Yoksa yaptıkları ahlaksızlıklar ortaya çıkar diyor. Bakın burada da ciddi bir şekilde bir yergi de var. Yani sadece gazellerimiz aşkı, sevgiyi ve sevgilinin karşılık vermemesini değil, aynı zamanda toplumsal meseleleri de işler. Yine Fuzuli der ki selam verdim rüşvet değildir diye almadılar. Dönemin rüşvet hastalığını da eleştirir bakın. Dolayısıyla çok yönlüdür. Yani gazel dediğimizde en çok kullanılan nazım şekli diyoruz ya, her şeyi anlatıyor. Sadece aşkla sınırlamamanızı burada isterim. Yine hikemi gazellerde Nabi'nin hikemi tarzında da bunu görmüş oluyorsunuz. Ama tabii ki şarap, kadın güzelliği ya da bir şeylerden, işte o durumdan etkilenme, bazen tabii ki dönem dönem görüyorsunuz divan edebiyatını, Lale Devri'ni yaşıyorlar. Lale Devri'nin o böyle eğlenceli hayatından etkilenmeyi de görebiliyoruz. Temelde bunları bilmeniz bizim için yeterli olacak. Yani gazel dediğimizde bu özellikleri bilmeniz ve az önce benim tahlil ettiğim gazelin bu tahlil ettiğim, şerh ettiğim beyitlerini bilmeniz yeterli olacak. Ama bunun dışında bir şeyler istiyorsanız benden tabii ki yorumlara yazdığınız anda hepsini çekmiş oluyorum gençlerim. Bugünlük dersimiz bu kadardı. Sadece gazeli anlattım. Bir sonraki derste divan edebiyatının özelliklerini konuşacağız. Divan edebiyatının özellikleri nelerdir ve genel olarak nelere dikkat etmelisiniz? Bunu konuşacağız ama öncesinde hızlı bir şekilde istediğiniz konular varsa da dediğim gibi mutlaka bana yazmanız gerekiyor. Bir günün sorusu gelsin ve ders öyle nihayet ersin diyorum. Rindane gazel deyince kim Rindane gazel yazıyordu? Az önce konuşmuştuk. Bir aşağıda görmek isterim. Bir de şu yorumlarınız çok güzel oluyor. Biz böyle senenin başında sözleşmiştik. Eğer 100 alırsanız sınıftan bir arkadaşınız da kanala abone edecektiniz. Bir öğrencim şöyle yazmış. Hocam ben sayenizde 100 aldım. Bir değil 8 arkadaşımı getirdim. Buradan çok çok teşekkürlerimi ve sevgilerimi sunuyorum. Harikasın. Ve sizlerden de 1 milyona giden yolculuğumuzda bunu istiyorum. Bir de şöyle küçücük beğenirseniz. Eğer beğenmek isterseniz tabii ki aşırı derecede mutlu olurum. Bir sonraki derste görüşünceye dek her zaman olduğu ve daima olacağı gibi kalbim sizinle, güç her zaman bizimle.